Bugün günlerden herhangi bir gün. Güneş bulutların ve darmadağın hayallerimin arkasında saklanıyor. Yürüyorum ama nereye gittiğimden bir haberim. Birileri benimle konuşuyor ama ne anlattıklarını bilmiyorum. Aklım havada kalmış. Aslında havada değil. Şu kara bulutlar ve enkaz hayaller bir aralansa, güneşi yakalayacağım ama kahrolası engeller bitmek bilmiyor. Artık gözlükleri kullanmayı bıraktım. Görmeye çalışmak beni çok yordu. Hem biz böyle inanmıştık ona, değil mi? İnsanları sansürlemek meziyet değil, bir lütufmuş meğer. Bunu çok geç anladım. Başımı ağrıtsa da ufka bakamamayı ben seçtim. Gözümün önünde göremediğim onca şey varken bunu yapamazdım. Ah kör olasıca nankörlük. Beraber doğmuş olmasaydık söyleyecek iki çift lafım vardı sana ama neyse ki sen de bendensin. <laughs> Bir hikayeye daha ihtiyacım yok. Daha kendi hikayemi tamamlayamadım. Kalemimi bitirdi saçma sapan detaylar. Yazamasam da olurmuş birçok kelimeyi. Sadece beni zamanın içinde oyalayıp durdu. Maalesef ben bu zamanın adamı değilim. İnsanlık öldü desinler. Sende hiç mi merhamet yok deyip tükürsünler yüzüme yaptıklarımdan dolayı. Ben mi kurtaracaktım dünyayı? Ben mi kurtaracaktım Helen'i Truva'dan? Defalarca yıkıp yeniden inşa edilecek bir hayatım var. Kayıpların bile kendine ait bir zarafeti var. Bu yüzden zaman durmuyor benim için. Siz de çok abartmayın şu sürgün hayatını. Hepi topu yarım günden ibaret. Homeros'luk taslayıp da ahıra saman taşınmazmış. Kör de olsan yazacaksın olanları. Bu dünyada köle olduğumu her zaman hatırlayacağım. Ve uzun uzun güleceğim. Ne günlerdi be. Zorluklar, sıkıntılar, badireler, kayıplar ve aralarına serpiştirilmiş umut kırıntıları. Bunları hatırlayacağım. Annemi, babamı, kardeşlerimi hatırlayacağım. Akrabalarımı, arkadaşlarımı hatırlayacağım. Düşmanlarımı, uğraşlarımı hatırlayacağım. Dostlarım, evet, dostlarımla beraber hatırlayacağım.